Çanakkale'den herkese merhaba. Burhaniye Belediyespor, HDI Sigorta, Beşas Spor'u ağırlıyor. Bu artık son maç. Hata yapma lüksümüz yok. Bu maçı kazanacağız. Takımımıza güveniyoruz. Ve ilk hücum şansı HDI Sigorta Beşas Spor'un. Sude Nur. Sude. İçeri girdi. İyi penetre, iyi turnike. Denemesi. Bravo takım. Güzel rebound. Zeynep. Sude Nur'la oynadı. Şimdi sakiniz. Destek bekliyor Sude. O destek Zeynep'ten. Zeynep'ten iyi bir fake. İçeri girdi. Bravo Zeynep. Bravo Zeynep. 18-12. Fark 6'ya indi. Sude, Naile. Hızlı paslaştılar orada. Sude, şimdi sakiniz. Naile iyi bir fake. İçeri girdi boyalı alanda. Pasını verdi. Tuğçe alan oldu. İşte bu kadar. İşte bu. Biz dönüyoruz. Biz geliyoruz. Bekle bizi birincilik. Merve Büyükbayrak. Bir üçlük denemesi. Hadi Merve, bravo. İşte bu. Merve Büyükbayrak. Simge. 2'ye 1. Ceren Sarı, Zeynep Yeşil iyi bir fake geldi. Haydi. Ayça boşa çıktı. Bir üçlük denemesi. Bravo Ayça. Bu 24 saniyeyi çok iyi kullandık. Kaptan Ayça Kıroğlanoğlu. Bugün onun doğum günü. Bize galibiyet yakışır. 36-28. Üçüncü çeyreğin sona ermesine 6 dakika 25 saniye var. Haydi Sude. Haydi Burhaniyem. Dışarıda Simge boş. Üçlük denemesi oldu. Oldu. Panyeli attı. Simge Özkutlu. Üçlük geldi. Miray Yılmaz. Dikkatli. Hadi kızlar alın o topu. Bravo Ceren. Rebound'ı aldı. Sude Nur Tok. Sude Nur. İyi dribbling. Ceren boşa çıktı. Hadi bir üçlük. Evet. Ceren Sarı. Bir üçlük de ondan. 37-34. Zeynep Yeşil. Boyalı alanda Simge. Dışarıda Ceren Sarı. Şimdi Sude Nur bir üçlük denemesi. Bravo Sude! Bravo Sude! Zeynep Yeşil. Simge Özkutlu. Sude Nur Tok. Simge Özkutlu. Bravo Simge! 44-41 fark 3'e düştü. Çisil. Çisil. Dışarıda Zeynep var. Şimdi Çisil. Çisil Bilgin. Tuğçe'yi kaçırdı. Bravo Tuğçe. Çisil'den güzel bir asist. Son 8 dakika 21 saniye. Attırmayın. Bravo. Bravo Ayça. İyi blok, iyi savunma. Hadi çıkalım oradan Zeynep. Bravo Zeynep. İşte bu.
Haydi Zeynep, haydi. Dışarıda Sude, bir üçlük de ondan deneme. Evet! İşte bu! İşte bu! Cansu Özdoğan. Son 4 dakika 45 saniye bir üçlük denemesi. Attırmayın, bravo Zeynep. İyi rebound, sakin şimdi. Evet Sude. Hadi Tuğçe boşta. Sude kendi gitti, bravo Sude. 56-52. Rakibe molayı aldırdı Sude Nurtok. Haydi Burhaniyem, tek yumruk. Maçtan sonra kazandığımızda bayram yerine dönecek. Bravo Tuğçe. İşte bu, sol turnikeye girdi ve farkı 6'ya çıkardı Tuğçe Alan. Rakibe hatalar yaptırdık. Çisil Bilgin. Çisil. Çisil. Gayet sakin. Çok soğukkanlı, iyi bir crossover. Boyalı alandan dışarıda Tuğçe'ye. Tuğçe Alan! Son 2.4 saniye kala Tuğçe fişi çekti, üçlüyü attı. İşte bu. İşte Burhaniye. 61-52. Kendimi tutamıyorum. Burhaniye sokakları bizi beklesin Burhaniyeliler. Şu anda bench'te son taktikleri alıyoruz. Evet, görüyorsunuz. Özlem Hoca'dan çok dikkatli olmaları konusunda bir uyarı geldi. Rakip bench'e de bir bakalım şöyle. Onlar ne yapıyor? Erdem Hoca artık heyecanını kaybetmiş gibi. Agino'larda, söz Agino'larda. Maç sonunda bizden ayrılmayın. Oyuncularımız ve teknik ekibimizle maç sonu röportajlarımız olacak. Tebrikler Burhaniye. Üçüncüyüz. Bekle bizi birincilik. Bekle bizi Burhaniye.